Pekala, şöyle bir düşünelim. Ya zaman sandığımız kadar sabit değilse? Biliyorum, kulağa tuhaf geliyor ama bazı bilim insanları artık zamanın aslında yavaşladığını söylüyor. Ve hayır, bu bir bilim kurgu değil. Evrenimizdeki akıl almaz gözlemlere dayanıyor. Peki zamanın yavaşlaması ne anlama geliyor? Evreni dev bir saat gibi düşünün. Milyarlarca yıldır bu saatin tikleri sabit bir hızda atıyor. Ancak son araştırmalar bu tiklerin giderek biraz daha yavaşladığını gösteriyor. Ne? Neden mi? Evren genişledikçe uzay zamanın dokusu da geriliyor. Bu da yaşlanma şeklimizden galaksilerin hareket etme şekline kadar her şeyin en büyük ölçeklerde biraz daha yavaş gerçekleşmesine neden olabilir. Ama endişelenmeyin, sabah kahvenizi kaçırmayacaksınız çünkü alarmınız yavaş çekimde çaldı. Bu değişiklikler o kadar küçük ki, sadece süper hassas bilimsel araçlar bunları algılayabilir. Ama milyarlarca yıl içinde mi? Evrenin çalışma şeklini tamamen değiştirebilir. Yıldızların daha uzun süre yanmasını, kara deliklerin maddeyi yutmasının daha da uzun sürmesini veya galaksiler arasındaki mesafelerin sonsuza dek uzamasını hayal edin. Asıl aklımı başımdan alan şey şu, eğer zaman yavaşlamaya devam ederse, bu her şeyin sonunda durması anlamına mı geliyor? Ya da belki, sadece belki, zaman tekrar hızlanır. Bilim insanları hala tartışıyor ve dürüst olmak gerekirse, işte bu yüzden çok heyecan verici. Her yeni keşif, zamanın gerçekte ne olduğunu ve her şeyin geleceği için ne anlama geldiğini anlamamıza yardımcı olan başka bir yapboz parçası. Öyleyse, bir dahaki sefere saatinize baktığınızda, unutmayın, kozmik tarihin dalgasında ilerliyorsunuz. Her seferinde bir tik. Meraklı kalın ve soru sormaya devam edin.